Herkese selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tüm gizli oyundaki gizli çıkartmaları buluyoruz. Şimdi ben hemen size gizli çıkartmaları göstereyim. Şurada birkaç tane vardı. Dur, resimle göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada var bir tane. Şurada var iki tane. Sonra başka gözükmüyor. Hem bugün hepsini bulacağız. İlk önce Kaplumbağa Köyü'ne gidelim. Ben hemen reklamı. Evet ve Kaplumbağa Köyü'ndeki ilk sticker'ına doğru ilerliyoruz. Aa, ses de değişmiş. Normalde müzik değişmiyordu ama ses de değişmiş. Sticker çıkarma sesi falan eklemişler. Çok iyi olmuş. Lan ben niye oraya gidiyorum? Bu arada ben bebek olduğum için bunu anca alabiliyorum. Bir tane de sticker'ımız burada yukarıda. Ve şimdi sıradaki ve son sticker'ımıza geçiyoruz. Zaten Kaplumbağa Köyü'ndeki sticker'lar kolay. Hemen bulursunuz. Ay senle mi uğraşacağım ya? Daha kolay olması için çitleri kırabilirsiniz. Yani benden size tavsiye bu. Şimdi şuradan alalım Mona Lisa tabloyu. Şimdi Kar Vadisi'ne geçelim. Ve geldik. Şimdi Kar Vadisi'ndeki stickerlar. Birisi şuradaydı. Şöyle. Şöyle. Hop. Size fake atmak eğlenceli ha. Ama fake atacağım derken ölüyordum ya. Neredesiniz? İkisine de tek atmışım ya.
Evet. Burada böyle göbek saldırısı yapınca çıkıyor buraya. Bu çıkartmamız. Şimdi sıradaki bulmacalı ayının yanındaki çıkartmaya gidiyoruz. O çıkartma daha da kolay. Son kaç dakika oldu lan? 3 dakika mı? Dur ya, ben bir şu bulmacalı ayının yanına tekrar çıkayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi bu sticker'ı hemen alıyorum. Alamıyorum. Evet, oradaki sticker'ı ben alamadım şimdi. Biraz nooblaştım. Neyse. Normalde alıyordum. Ama bu sefer biraz noob oldum, alamadım. Ben nereye gidiyorum Allah için ya? Şuraya gidecektim. Son Kar Vadisi'ndeki son çıkartmamızı da alıyoruz. Oh, oh. Ses çok iyi ha. Şimdi Ben Method çölüne geçelim. Evet ve Ben Method çölüne de geldik şimdi. Buradan ilk sticker'ımıza doğru gidiyoruz. Allah belanı versin, çarptı. Bu evin çatısına çıkacağız. Ben hiç şuradaki parkurla uğraşmıyorum. Buraya böyle geliyorsunuz. Hafif gözüktü. Alamadık. Bu çıkartmayı da bulduk.
Şimdi geri kalan çıkartmayı bulacağız. Bir tanesi şuradaydı. Ve evin çatısına çıkıyorsunuz. Şu köşede göbek saldırısı yaptım mı çıkıyor. Şimdi sıradaki çıkartmaya gidiyoruz. Bu oyunda da bazen neyse. Bir dakika lan, bu tabelayı hiç kamuya giriş yasaktır. Bok bak yasak. Bak yasak, bak yasak. Bir dakika lan. Aa, yürümez duvar var. İlla buraya geçmemiz lazım. Ama neyse, burası esteriz mayonez dedikten sonra. Lan sticker burada değildi ki. Tamam oğlum ya. Atlayalım şöyle. Buraya geldim, evet. Şuradaydı sticker. Bakın görüyorsunuz. Altta. Alalım hemen onu. Şimdi evet arkadaşlar, kovana geldim. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan canımı yenileyip lan lan. Canım full. Burada böyle bir ördek çıkartması var.
Benim arkamda niye mor var? Lan abi ya. Böyle yeni çıkartmalar geldi. Neyse konumuz çıkartma değil. Benim etrafım. Ben hemen sıradaki sticker'ın yerine gidip geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi çıkartma burada. Ben şöyle hemen sıradakinin yerine gidip. Evet arkadaşlar, şimdi son çıkartma, bu videodaki son çıkartmayı alıyoruz. O da işte tam altımda. Bakın şimdi. Bunu şöyle göster. Bakın altımda. Şimdi arkadaşlar videoyu böyle kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Ve görüşürüz.